Namı diğer Karagöz'ümüzü, Bursa'nın Karagözü Hüseyin Bağlar'ı gerçekten Karagöz'e hayat vermiş bir arkadaşımızdır. Kendisiyle 15 yılı aşkın bir zamandır canlı Karagöz yaptık. Karagöz'ün Hüseyin Bağlar'ın en büyük avantajı tipinin, karakterinin, yüzünün Karagöz'e çok benzemesi.
Gel bana bir eğlence medet, Karagöz, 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 evde misin?
Tabii onu özlem duymamak, onu aramamak mümkün değil. Hala onu kalbimizde, anılarımızda yaşatmaktayız. Onun yerini doldurmak mümkün değil ama bu bir görevdir. Onun yerini alabilecek gençleri de yetiştirmek bizim boynumuzun borcu diye düşünüyorum.